Gece evi havalandırdık kuşlar. Buradan kapağını açtık.
Ondan ne vallahi.
Şöyle şuralardan bir yerlerden şey mi yapsak acaba? Düşmeden. Teşekkür ederim abi.
Kayak yapmaya geldik. Konya'da güzel bir hizmet belediyenin verdi. Memnun kaldık. İlk defa geliyoruz. Bayağı oldu yapılalı burası ama ilk defa vaktimiz oldu. Kar da var. Sömestr tatilini çocuklarla beraber gelip değerlendirelim dedik. Onlarla beraber biz de çocuk olduk. Biz de kayıyoruz.
Ailecek geldik. Vallahi çok güzel. Yani burası Derbent'in güzel bir şeyi, ilçesi. Ve güzel bir merkez yapmışlar. Daha da geliştirilebilir tabii ki.
Ya kayacak yer kalmadı. Kızaklarımız da kalmadı. Biz de artık arabamızda bu vardı, bununla kayıyoruz. Çok bunlardan hızlı kayıyor. Sıfır sürtünme. <laughs> Çok iyi kayıyoruz.
Gayet iyiyim. Evet, kaydık. Gayet güzel de eğlendik. Hiçbir sorun yok. Sadece geri çıkması biraz zor oluyor.
Çok güzel bir gündü. Tabii Konya'da yağsa daha iyi olur. Talihsiz bir vaka yaşadık. Helikopterle geldiler, hasta götürdüler.
Ama gayet güzel. Karın olması heyecan verici.
Evet vallahi şöyle çocuklarla bir vakit geçirelim diye geldik. Memnunuz, güzel ama bazı eksiklerimiz var. Şimdi burada mesela teleferiğimiz olsa yukarıya doğru çıkarken yorulmayacağız. Çocuklar 3 kayıyor, 5 dinleniyor hemşerim orada. Orada ne yapacağız biz ya? Trafik ayrı bir sorun. Ha, olabilir, yüklenme oldu. Bugün biraz sorun var, ayrı konu da. Ha, park sorunu da burada yetersiz. O da bir gerçek. Şimdi mesela Allah vermesin bir acil durumda bak sıkıntıyı gördük yani. O yüzden sabaha kadar. Aynen kardeş, sen var geliyorum ben. Sen var ben geliyorum.